Merhaba arkadaşlar. Hazır kıyafetlerdeki ilmek atma yöntemini anlatacağım. Bunun için bize asıl ipimiz, bir de yardımcı ipimiz gerekli. Ben burada yardımcı ipimizle on bir ilmek attım. iki sıra kadar haroşamı ördüm. En sondaki ipleri buraya bağladım. Çünkü ördüğüm zaman burası bol kalmasın diye. Sonra asıl ipimle tekrar haroşa örgüme başlıyorum. Yani ters örgümü örüyorum. Birazcık uzunca bırakırsanız bir sıra asıl ipimle ters örgümü örüyorum şimdi. on bir ilmeği dönüyorum. Asıl ipimden sonra, yardımcı ipten sonra asıl ipe geçip ördüğüm bir sıra tersim şöyle gözükecek. Sonra bir sırada yine asıl ipimizle düz örüyorum. Düzümü ördükten sonra da görüntüm de şu şekilde arkadaşlar. Tersim böyle, düz yüzüm böyle. Şimdi işlemimize başlayabiliriz. Burada püf noktası tersleri öreceğiz. Yani lastik örgümüze başlıyoruz. Düzlerde bir alt sıradaki ilmeği yukarıya alıp düz öreceğiz. Ters ilmeğimi ördüm. Şimdi ipimi düz yöne aldım. İpim düz yönde. Bir alt sırada şurada gördüğünüz ilmeği şurada gördüğünüz ilmeği yukarıya alıyorum. Düz örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm. İp benden tarafta. İpi düz yöne aldım. Şurada gördüğünüz ilmeği yukarıya alıyorum. İlmeğimi düz örüyorum. Lastik örgüme başlıyorum. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi düz yöne aldım ve ilmeği oluşturduktan sonra düz örgümü örüyorum. İpimi ters yöne aldım. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi düz yöne aldım ve düz öreceğim ilmeği oluşturuyorum. Şöyle.
Düzümü ördüm. Tersimi örüyorum. Şurada gördüğünüz ilmeği yukarıya aldım. Örüyorum. Dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, bu ilmeği yukarıya aldıktan sonra şöyle taktınız. Şu şekilde değil. İlmeğiniz buruk olur. Bu buruk ilmektir. İlmeğinizi taktıktan sonra ilmeğin içine girdiğinizde görüntünüz şu olsun arkadaşlar. Örgünüz düz olur. Tersimi ördüm. Bir alttaki ilmeği yukarıya aldım. Tekrar tersimi ördüm. İpimi düz yöne aldım. Buradaki ilmeği yukarıya alıyorum. Yani aşağıdan ilmeğimi oluşturuyorum ve ördüm. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. İlmeğimi yukarıya aldım. Tersimi ördüm. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. En son ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Bu şekilde sıramı tamamladım. Hemen şimdi ilmeklerimi bir ters bir düz, yani düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Bu şekilde lastiğimi elde ettim. Bir sıra daha örelim. Bu ilmek e, çıkartma yönteminde arkadaşlar dikkat edeceğiniz nokta şu. Örneğin şapka başlayacaksanız şapkanız altmış ilmekse altmış ilmeğin yarısı, yani otuz artı iki tane fazla atıyorsunuz yardımcı ipinizle ilmeğinizi ve iki sıra ördükten sonra e, ilmek sayınızı bu şekilde ayarlıyorsunuz. Eğer direkt altmış ilmek başlayıp ve aradan çıkartırsanız e, ilmeğiniz biraz fazla olur ve hatalı olur. Düğüm geldi burada.
Ve tamamlamış oldum. Şimdi burada gördüğünüz buradaki ipleri iptal edeceğim. Yani yardımcı iplerimi kesiyorum. Düğümü yapmıştım. Bunları iptal ediyorum. Gördüğünüz gibi ilmek atma işlemimiz tamamlandı. on bir ilmek atmıştım. Şu an burada yirmi bir ilmeğim var. Ve şu kısımları şöyle bu şekilde ilmeğimizi tamamlıyoruz.